Bir önceki videomuzda ön kamerası iyi telefonlardan bahsettik. Gelelim şimdi hangi telefonun arka kamerasının daha iyi olduğu konusuna. Görüntülerin renklerden ve ışıktan oluştuğunu biliyoruz. Tabii ki renkler ve zevkler tartışılamazlar. Bu yüzden birisine çok güzel görünen bir görüntü başka bir kişiye kötü görünebilir. iPhone'lar görüntünün üzerine adeta beyaz bir filtre ekleyerek gerçeklikten biraz uzaklaştırıp biraz da sıra dışı hale getirmekte. Sıra dışı olan şeyler biraz daha etkileyici görünürler. Bu yüzden insanlar iPhone'un kamerasını biraz seviyorlar. Fakat ben aynı fikirde değilim. Sanki kağıttaki fotoğrafa bakıyormuş hissi taşıyorsunuz. Her ne kadar Boya Magic gibi harici mikrofonlarla ses kaydetme konusunda iPhone 16 Pro Max'in kamerasını güzel bulsam da Android telefonların renklerini biraz daha beğenmekteyim. Görüntüler beni ortamın içerisine biraz daha fazla çekiyorlar. Kişisel zevklere göre bu değişiklik gösterebilir tabii ki. Hem iPhone modellerinde hem de Android modellerinde bu bahsettiğimiz renk filtrelerini zevkinize göre uygulayabileceğiniz bazı ayarlar var. Maalesef çoğu kullanıcı telefonlarını standart ayarlarla kullanmayı tercih ettikleri için bu tür özellikleri gözden kaçırmaktalar. Pro modları telefonun kendi kafasına göre uygulamış olduğu filtreleri devre dışı bırakıp sizlere daha orijinal görüntüler vermekte. Bu da benim hoşuma giden bir detay. Maalesef bu iPhone'larda yok. Yine görüntü sensörü büyük, yazılım vasıtasıyla donanım uyumluluğunun sağlanabildiği, diyafram değerleri daha esnek olan, optik zoom seçenekleri konusunda daha geniş aralıklar verebilen üst seviye cep telefonları donanımsal olarak daha üstünler tabii ki. Ancak Apple, Samsung gibi eskiden beri kamera konusunda geliştirme yapan firmaların da yazılımsal olarak bazı şeyleri daha iyi başardıkları gibi bir gerçek var. Her şeye rağmen özellikle Xiaomi, Honor gibi Çinli firmalar diğer rakiplerinden oldukça güzel kopya çekip üzerine kendilerinden de bir şeyler katarak tecrübe edinme maliyetlerini ve zamanı kısmaktalar. Böylece bazı konularda daha iyi sonuçlar verdikleri oluyor. Zaten fotoğraf çekmek konusunda her markanın belirli bir karakteri var ve hepsinin kendi içerisinde bir başarımı var. Ancak video çekmek konusunda Apple ve Samsung'un genel anlamda biraz daha başarılı olduklarını söylemek mümkün. Ardından da Xiaomi, Honor, Vivo, Oppo gibi firmalar gelmekte. Huawei'yi listeye eklemedim diye kızanlar olabilir. Onu da unutmuyoruz tabii ki. Sonuç olarak bence hiçbirisi kötü fotoğraf çekmiyorlar. Yani zevkinize göre sizin karar vermeniz gerekiyor. Ancak amacınız video çekmek ya da ön kamerayla portre çekimleri yapmaksa bence şimdilik Samsung ve Apple'dan şaşmayın. Videom sizlere faydalı olduysa bir beğeni bırakabilir. Benzer içeriklerimden faydalanmak için abone olup takipte kalabilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkür ederim.